Efendim Kerem. Odamdayım, gel konuşalım. Ne demek olmaz? Allah Allah, neredesin sen? Tamam bekle, geliyorum.
Heh, anlat bakalım ne oldu?
Vallahi ne desem yalan olur şimdi.
O ne demek oğlum? Sen az önce arayıp acil bir şey konuşmamız gerekiyor demedin mi?
Dedim değil mi?
Dedi fakat bildiğim baskı altındaydı.
Senin ne işin var burada?
E, sür abicim sür sür sür.
Ya olur mu öyle adam kaçırır gibi?
E, zaten kaçırıyoruz. <laughs> Vallahi şahane.
Ya biri bana ne olduğunu anlatacak mı burada artık?
Kerem'i yoldan çıkardım. Seni de öğle yemeğine götürüyorum birader. Hadi oğlum sürsene. Bak alırım direksiyon elinden.
Aman aman.
Hadi bas. Hadi bugün bir değişiklik yapalım. Mesela ben sormadan sen anlat.
Neyi?
Abi ya para piyasalarındaki son durumu sormak için seni buraya getirmedim herhalde.
Öyle olmasını tercih ederdim.
Ondan hiç şüphem yok. Ama şu anki konumuz asistanın asistanı neden işten ayrıldığı.
Hmm. Mesele şimdi anlaşıldı. Peki sen bunu niye bu kadar merak ediyorsun?
Seni yakından tanıdığım için diyebiliriz. Dökül bakayım. Kıza ne yaptın da işten ayrıldı.
Bak şaşıracaksın ama bu sefer ben hiçbir şey yapmadım.
Hmm, sırf sen iyi davrandın diye kız da bastı istifayı değil mi?
Senin için bir anlam ifade etmiyor olabilir. Ama laf taşımak benim için affedilmez bir suç. Kız bildiğin köstebek çıktı.
Kim? Hayat mı? Hadi canım. Bak sen şu Bambi'ye. Ne lafı taşımış bakayım.
Ya bilmiyormuş gibi davranma. Konsept projesini sana taşıyan kuşların hayat olduğunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz.
Ben konsept olayını hayattan duymadım ki.
Yeme beni şimdi.
Ya vallahi ondan duymadım.
E toplantıda sadece hayat vardı. Kim söyledi? Çağla mı söyledi?
Küçük beyimiz şimdi de Sarte'yi konsept bir şirkete dönüştürme peşindeymiş.
Ya yok be abi. Amma fesat hayal dünyam var senin de. Şu senin toplantı yaptığın Arapların yanındaki sekreterlerden biriyle takıldık geçen gece. Ya geniş çevreye sahip olmanın avantajları işte, ne yaparsın?
Bak bu çok ciddi bir konu. Şaka kaldırmaz.
Ya Allah Allah. Sana yalan borcum mu var? Bak tane tane bir kez daha söylüyorum. Konsept projesini hayattan duymadım.